Numara yapma, uyumadığını biliyorum. Numaracı seni.
Meraktan öldürdün beni.
Günaydın Selma Hanım. Size bir çay vereyim.
Günaydın.
Demlenmemiş daha.
Zarar yok. Dün akşam tatsız şeyler oldu galiba.
Önemli bir şey yok. Milletin işi gücü yok, başına bela arıyor.
İyi, sevindim. Bırak şimdi sulamayı, müşteriler bastırmadan gel de bir muayene edeyim seni. Dışarıda düğmelerin açık değil miydi? Açalım şunları.
Aa!
Burası mı?
Hı.
On iki parmak ülseri. İlaç yazacağım sana. Tamam, kalkabilirsin.
Bir eli yağda, bir eli balda yaşayacak. Kısmet diyelim. Hem de hayırlı kısmet. Alışmış olduğu yerde yaşayacak.
Ben Selma ablama gidiyorum anne.
Allah nazardan esirgesin.
Ne var Ayşe, ne oldu?
Beni evlendirecekler Selma abla.
Dur Ayşe, koyverme kendini, gel. Bizi gezdirir misin Recep?
Tabii Selma Hanım.
Hadi Ayşe, iyi gelir.
Üstünüze bir şey alsanız, buralarda yanlış anlarlar.
Ayşe ailesinin kendisini okutmayıp evlendireceğini sanıyor. Sence de on yedi yaşına gelmiş bir kız evlenmeli midir Recep?
Bizim buralarda böyledir Selma Hanım.
Buralarda böyledir. Benim ne istediğim önemli değil mi?
Neyse, bırakın şimdi, bakın su ne güzel.
<laughs> Geçti gitti abi askerlik böylece. Ondan da kurtulmuş olduk. <laughs>
Helal süt emmiş, akça pakça bir kız. Anasını babasını da biliriz.
Hadi hadi, ben yengenle evlenirken resmini de görmemiştim.
Sen mi görmemiştin, seferber etmiştin hepimizi.
Ben çıkıyorum abi.
Nereye gidiyorsun böyle akşam akşam?
Arkadaşları bekliyordur baba.
Çok geç kalma.
Şşt İbrahim! Ne yapıyorsunuz? Gir içeri bakayım. Hasan sen de evine git. Üstelik sarhoşsunuz. Çocuk oyuncağı bu.
Tamam abi, ben yatıyorum.
Ne yani, biz arkadaştan da mı geriyiz? Madem böyle bir iş yapacaksın bana söyle. Hadi üstüne koyu bir şey giy de gidelim. Hı.
Yo abi, hayır.
Al. Askerliğini de yaptın, adam sayılırsın artık, geç. Hadi. Söndür. Tut şunu.
Baba! Baba! Baba!
Ne var Zehra, ne oluyor?
Silah sesleri duydum anne, Recep de yok.
Telaşlanmayın yahu. Sarhoşlardır.
İbrahim de yok.
Ne yapıp edip düğünü erkene alalım.